Bu ara öğünlerde bize tavsiye edebileceğiniz sağlıklı atıştırmalıklar var mı?
Meyve ve yoğurt.
Hı hı.
En sağlıklısı bunlar. Meyvede abartıya kaçmamak lazım.
Evet.
Meyveyi meyve suyundan ziyade eğer kendisini vererek çocuğu beslerseniz ara öğünlerde daha sağlıklıdır. Posalı gıda olduğu için. Ama 5 tane muz yemek tabii bu işin aşırısı demek. Mesela bir tane elma her gün yesin veya muz yesin, armut yesin. Bizim geleneksel Türk meyvelerine alışa geldiğimiz meyveleri yese olabilir. Tropikal meyveler yeni yeni kültürümüze girdi. Ananas gibi, mango gibi. Bunları da eğer çocuk ilgi duyuyorsa çocuğa vermekte bir mahsur yok. Yoğurt çok faydalı. Çünkü faydalı bakteriler var içinde. Bağırsak sistemini güçlendirir. Bağırsak sistemi de bağışıklık sisteminin temel organı. Onun için yoğurda ağırlık vermek lazım. Yoğurdun yanı sıra diğer atıştırmalıklar içinde kefir olabilir, süt olabilir, şekersiz kek olabilir mesela.
Kefir.
Kekleri yaparken, anne keklerini yaparken içine mutlaka şeker koymak gerekmiyor. Pekala 2-3 tane hurmayı veya 2-3 tane kayısıyı blenderdan geçirdikten sonra biraz da suda haşladıktan sonra bunu kek hamurunun içine koyarsanız çok lezzetli bir kek elde edebilirsiniz.
Bal belki.
Hele kullandığınız un ruşeymli bir unsa çocuk için faydası olabilir. Yine dolmalara koyduğumuz dolma üzümü veya kuş üzümlerinin de bağışıklık sisteminde faydası var.
Hı hı.
Bunlarla zenginleştirilebilir. Gene evde yapılan bu anne keklerin içine cevizler, fındıklar konulabilir. Yani annelerin biraz daha yaratıcılığa yönelmesi, biraz daha doğal bir şekilde çocuklarını beslemeye çalışmasından yanayım. Evde çocuk için bir şeyler bulundurmak lazım. Raf gıdalarına çok özenmemek gerekiyor. Ambalajlanmış, muamele görmüş raf ürünlerinden çocukları uzak tutmak gerekiyor. Mümkün olduğu kadar evde yapılmış yiyecekler.
Evet. Filiz Hanım'ın bir